Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerhil Kavaidil Fıkhiye isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. El Kaidetu Es-Sabi'atu vel Erba'un, kırk yedinci kaide. Nedir arkadaşlar? Es-sakitu la ya'udu kema ennel ma'dume la ya'udu. Es-sakitu düşen, sakit, sakit olan bir hak la ya'udu dönmez. Düşen bir hak dönmez. Kema ennel ma'dume ne gibi? Kema ennel ma'dume olmayan bir şeyin la ya'udu dönmemesi gibi. Yani olmayan bir şey nasıl geri dönmüyorsa düşen bir hak da, yani düşmesi mümkün olan haklardan düşen bir hak da düşmez. Şey geri dönmez, özür dilerim. Manel kaideti, kaidenin manası. Ma kâne kabilen, ma ol şey ki kâne kabilen, e, elverişli, ne li sukuti düşmeye, düşmeyi kabul ediyor minel hukuki haklardan. Haklardan düşmeye kabiliyetli olanlar, İzâ sakata düştüğü zaman da bu haklar felen yerci'a o hakka geri dönülmez. Niye? Liyennehu çünkü bunlar böyle bu vasıftakiler sar olmuştur. Kennehu lem yuced. Hiç var olmamış gibidirler. Fesar olurlar kel ma'dumi yok. Yok hükmünde olurlar. Vel ma'dumu olmayan bir şey, yok olan bir şeyse la, yum, la yümkünü mümkün olmaz ne? En yekûne lehu onun için olması ne? Vücudun bir varlık, ev hükmün bir hüküm olması mümkün olmaz böyle bir şey için. Peki güzel izah oldu. Yani yeterli bence. Furul kaideti, kaidenin fer'i ve tatbikatuha ve e, misalleri, tatbikatı. Bak demek ki yani her hak değil, düşmeye elverişli olan haklar düştüğü zaman da geri dönülmez. Minha misallerdendir ne? İzâ kâne olduğu zaman da li şahsın bir adamın ne? Hakkul mururi geçme hakkı, yol hakkı var adamın. Ne var? Yol hakkı var. Nerede? Fi ardil gayri başkasının toprağında adamın yani irtifak hakkı demiştik ya arkadaşlar. Geçme hakkı var. Feskata düşse ne hakku mururihi e, feskata ya da düşürse diyelim neyi? Düşürse hakka mururihi düş, geçiş hakkını düşürse dese ki yani ben artık o yoldan geçmeyeceğim, tamam ben hakkımdan teberri ediyorum dese, ev e, ezine izin verse kime li sahibil ardı o toprağın sahibine, başkasının toprağında geçme hakkı var diye ne, ver, ne izin verse en yebniye bina etmesine fi mahalli mururihi geçeceği yerden bir şeyler bina etmesine müsaade etse sakata düşer ne hakkul mururi geçiş hakkı düşer ve la ve la tesma'u dinlenmez davahu onun iddiası bihi bununla olan ba'de zelke bundan sonra. Yani adam şimdi başkasının tarlasında geçiş hakkı vardı arkadaşlar. Ee, o tarla sahibine dedi ki e, ben bu hakkımdan feragat ediyorum. Veya tamam benim yolun, benim geçtiğim yolun üzerine benim hakkım olan senin arazin olup ama benim hakkul mururum oldu. Bu yola bir şeyler Dikebilirsin, ekebilirsin falan gibi izin verse. Ondan sonra adam da dikse veya artık diyelim bu yoldan geçemezsin dese ben vazgeçtim diyemez arkadaşlar. Niye? Çünkü düşen bir şey geri dönmez bu kabilden. Peki ve minha yine bunları misallendirdi. Ne? Lev ebra'a eddâinu. Alacaklı teberri etse, affetse, vazgeçse neyi? Medinehu alacağından, mineddeyni borcundan. Borcundan olan alacağından yani bir e, teberri etse, ellezi öyle borç ki aleyhi e, üzerine olan, yani o kişi alacaklının üzerine olan borcundan vazgeçse, dese ki ben borcu almaktan vazgeçiyorum, affettim dese, sakata düşer, eddeyne borç düşer. Ve la tesma'u dava, dava dinlenmez ba'de zâlike bundan sonra. Yok ondan yok ben vazgeçtim. Paramı geri istiyorum. Yok artık teberri ettin sen ondan. Geri dönüşü yok bunun. Velev akarrel medinu borçlu olan kişi ikrar etse bile, itiraf etse bile neyi bihi bu borcu. Neyden sonra ba'del ibrayı ibradan, teberriden sonra ikrar etse bile yine dönmez arkadaşlar. Niye? Likevnihi o borç olduğu için vasfen fi zimmeti. Zimmetinde bir vasıftı. Fakat sakata düştü. Fela yaudu bil ikrarı, ikrarla dönmez. Yani daha önceden zimmetinde vasıf olan bu borç düşmesiyle geri ikrarla geri dönmez. Peki. Ve minha yine bu kaidenin misallerindendir. Ne? İzâ kâne olsa ne? Semenul mebi'i. Satın alınacak olan e, malın ücreti olsa gayre müeccelin, vadesiz olsa, peşin olsa yani. Ve sellemel bai'u, bayi de teslim etse kime el mebi şey neyi özür dilerim. El mebi'a malı teslim etse lil müşteri müşteriye neyden önce kable semeni parasını almadan önce malı teslim etse sakata hakkuhu onun hakkı düşer bayinin dostundaki fi hapsil mebi'i malı hapsetme hususunda, yani paramı getirene kadar malı vermiyorum, hapsediyorum yanımda, böyle bir hakkın olur düşer arkadaşlar. Malı verdiyse bu ona rıza demektir. Ve leyse lehu onun için yoktur ne istirdaduhu ba'de zelke bundan sonra malı geri isteme hakkı yoktur. Daha ve hapsuhu o malı hapsetme hakkı da yoktur. Niye? Liyestevfiye semene. Parayı almak için hapsetme hakkı da yoktur. Ve kezalkel hukmu hüküm yine aynı şekildedir. Lev kabadahu müşteri o malı el müşteri müşteri kabzetse o malı. Nerede? Bimer'a minel bayi'i. Bayinin göreceği bir yerde e, ne yapsa o malı kabzetse ve lem yenhehu yine e, yen e, yenhe yine ne yapamaz arkadaşlar? E, onu nehyedemez. Tamam.
Çünkü gör, görüp bayinin vermemesi de yine şey e, engellememesi de ikrardır yine arkadaşlar. Yine kendi teslim etmiş gibi sayılır yani. Ve minha yine bu misallerdendir. Yani e, sakıt olduğu zaman da o hükmün geri dönmeyeceğinin misallerindendir. Ne? Men ol kimse ki lehu onun için var ne? Hakkı şufati. Şufa hakkı. Bak şufa hakkı. E, adam şimdi e, şufa hakkı neydi arkadaşlar? Bir gayrimenkul sattın, komşunun o gayrimenkul üzerindeki hakkı ne o? Komşuya satılması, ona sorulmadan satılmaması gerekiyordu. Çünkü komşunun o malı alması onda öncelikti. Velev ki bir kimse kendi, kendi gayrimenkulünü satsa komşusuna sormadan komşusunun şufa hakkı olur. Yani o malı sattığı kişiden mahkemeye giderek alarak kendi zimmetine geçirebilir. Tabii ücretini vererek işte. Ee, şufa hakkı. Adam bir şey satın aldı. Komşu da şey sattı, özür dilerim. Adam arazisini sattı. Komşu arazinin sahibi de araziyi sattığını gördü, sesini çıkarmadı mesela. Bak ne oldu? Düştü o hak. Oldu mu? Hakku şufaati daha. Daha ve ev hıyar şartı, muhayyellik şartı. Ev evil aybi, hıyar ayıp hakkı. Ev hakkıl kısası, kısas hakkı. Ne zaman izâ eskatahu düş, düştüğü zaman, onu düşürdüğü zaman da özür dilerim. Eskata şey yapalım mutaaddi. Eskata onu düşürdüğü zaman da sakata düşer. Ve meta sakata şey'un min zâlike, ne zaman bu bahsettiklerimizden herhangi birisi düşerse la yaudu, geri dönmez. Evet, burada kalmış olduk arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.